Kıymetli dostlar, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Latif Öz Sanat Eğitim kanalında hazırlamış olduğumuz ders videolarının altındaki yorumlarda gelen yüzlerce soru var. Bunları peyderpey cevaplıyorum. Bu sorulardan birisi, hocam çocuklarımızı enstrüman eğitimine hangi yaşta başlatmamız doğru olur diye bir soru. Dostlar, yılların tecrübesiyle söylüyorum. Yani binlerce öğrenciye ders verme imkanım oldu şimdiye kadar. Değişik zamanlarda. Ailelerin istekleri ve çocukların istekleri bu konuda çok önemli. Çok küçük yaşta, örneğin işte 6 yaşında, 5 yaşında çocuğun elinden tutup getirenleri gördüm bu süreç içerisinde ve ilk sorum şu oldu. Beyefendi veya hanımefendi, çocuğunuzun enstrüman öğrenmesini istiyorsunuz. Bu çok doğal, gayet güzel. Fakat ileride profesyonel olarak müzikle ilgilenmesini mi istiyorsunuz? Meslek olarak müziği mi tercih etmesini, bir enstrüman çalmasını mı istiyorsunuz? Hayır, öyle istemiyoruz diyorlar. O zaman neden bu kadar küçük yaşta başlatma ihtiyacı hissediyorsunuz? Hocam işte şuradan duyduk, böyle söylediler. İşte küçük yaşta piyano çalarsa beyninin iki lobu da ayrı ayrı çalışır, çok daha algısı iyi olur, daha zeki olur. Oysa çalacağı ritim saz dahil, bakın ritim saz dahil her enstrümanda zaten iki elini de kullanacak öğrenci ve aynı anda nota okuyacak. Bir şekilde herhangi bir enstrümanı çalmak çocukların algılarında ileri noktaya getirecektir. Fakat anneler babalar kendi istekleri doğrultusunda çocuklarını zorluyorlarsa, bakın burası çok önemli bir ayrıntı. Şimdi çocuğun çok ciddi bir ilgisi vardır, müthiş ayrı bir yeteneği vardır. Dersiniz ki bu çocuk müzikle ilgilenir, bunu yapar. Yani olacak o olak derler ya, hani böyle meşhur bir söz vardır. O belli eder kendini. Tamam, onu çocukları 5 yaşında, 6 yaşında bir vesile onları yormadan başlatın derslere. Fakat özellikle telli sazlar için söylüyorum arkadaşlar. Bu bağlama olur, ut olur, keman olur, gitar olur. Telli sazların hepsi için söylüyorum. Şayet profesyonel bir şekilde ileride mesleki olarak müzik tercih etmesini düşünmüyorsanız, ki burada çocuğun tabii kendi isteği zaman içerisinde kendini belli edecek. Fakat müzikle sıkı bir temasının olmasını, bir enstrümanı iyi derecede çalmasını istiyorsanız bu kadar acele etmeyin. Birazcık böyle 8-9 yaşlarında bekleyin. Neden söylüyorum bunu? Neden 8-9 yaşlarına kadar bekleyin diyorum? Bu geç bir yaş değil. Bakın arkadaşlar. Çok kısa süre içerisinde çok iyi noktalara gelir. Sıkı böyle disiplinli, usulüne uygun çalışan insanlar, usulüne uygun çalışan öğrenciler, disiplinli çalışan öğrenciler çok kısa sürede iyi noktalara gelirler. Fakat yılların tecrübesiyle söylüyorum.
5 yaşında, 6 yaşında, 7 yaşında, hatta bazen 8 yaşında ailelerin, annelerin, babaların zorlamasıyla telli sazlara başlayan çocuklar parmakları yetmiyor, isteksiz devam ediyorlar. Annenin, babanın baskısıyla derse devam ediyorlar ve çok kısa süre içerisinde derslerden bıkıyorlar ve bir daha yıllarca enstrümanı ellerine almayacak şekilde bırakıveriyorlar. O bıkkınlık yoruyor çocukları. Onun için bekleyin, biraz daha saza hakim olacak yaşa gelmelerini bekleyin. Telli sazlar için 8-9 yaşını en azından beklemenizi tavsiye ediyorum. Bu klavyede, yani piyanoda, org dersinde ki bunları da daha küçük yaşta, yani 6 yaşında olabilir, 7 yaşında olabilir, başlatabilirsiniz. Ama lütfen renklerle çocukların alabileceği şekilde formasyona çok dikkat eden hocaları tercih edin. Özel ders aldırıyorsanız veya işte YouTube gibi platformlardan dersleri takip ediyorsanız çocukların rahatlıkla algılayabileceği şekilde renklerle öğreten metotlar uygulayan hocaları tercih edin, dersleri tercih edin derim. Evet, bu kadar. Bir başka soru cevapta görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.